Seyidhan, bize renkleri gösterecek mi?
Evet.
Hadi bakalım göster.
Bu yer.
İngilizce mi söylüyorsun sen?
Evet.
Hmm.
Yayoy.
Göster ama hangi rengi koyduğunu göster.
Yayoy.
Tamam, koy onu.
Blue.
O blue mu?
Evet. Bu da red.
Göster ama.
Red.
Tamam.
Gidi.
Green.
Yayoy.
Yellow. Ama böyle göster yani.
Yayoy.
Tamam.
Baba. Blue. Red.
Şimdi onlara Türkçe söyle.
Blue.
Türkçe söyle oğlum.
Ne be? Kuyi. Blue.
Türkçe söyleyemiyor musun?
No. Red.
Kırmızı. Yani Türkçe.
Not yet.
Red. Tamam, red olsun. Sen İngilizce söyle.
Red. Yellow. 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 Yellow.
Tamam Seyidhan, yeter bu kadar.
Yellow.
Hadi bay bay yap.
Merhaba.
Var da.
Giyi.
Tamam oğlum, bay bay yap, yeter.
Hayda ya.
Ama yeter.
Dava. Giyi. Giyi.
Oğlum bak, kardeşin seni alkışlıyor.
Yellow.
Bitmedi mi daha?
Dava. Red. Red.
Seyidhan, hadi bay bay yap.
Bye bye.